Merhaba, hoş geldiniz. Farsçadan ve Arapçadan Türkçe'ye geçen sözcükleri konuşuyoruz. Tabii sadece sözcükleri değil, sözcüklerin etrafındaki onunla ilgili birçok şey ister istemez konuşuluyor. Ben de aslında bir yerden mutluyum bunları size sunduğum için. Bildiklerimi daha doğrusu kendi çapımda. Kelimelerin etrafında tarih, edebiyat, felsefe, zaman zaman etimoloji ve bunlarla ilgili bir takım haliyle kelimeler etrafında sizinle konuşmuş oluyoruz. Bu konularda eğer herhangi bir sorunuz veya yorumunuz varsa hep beklerim. Çok sevinirim, mutlu olurum eğer onları yazarsanız videoların altında. Ondan sonra videomuza geçelim şimdi. Havadis kelimesinden başlıyoruz. Havadis, yazayım ben onu. Havadis. Havadis Arapça bir kelimedir. Havadis, hadisenin çoğul kelimesidir. Hadise. Hadise çok meşhur biliyorsunuz. Olay demek Arapçada. Havadis de dediğim gibi onun çoğuludur. Eskiden Türkiye'de Havadis gazetesi vardı. Benim sevgili genç akranlarım çok iyi hatırlar onu. Havadis gazetesi. Günün olaylarını anlatıyordu. Çok fazla gazete yoktu. İşte Havadis onlardan bir tanesiydi. Havadis'ten sonra işte hadise, havadis, hades, hadese geliyor. Yani oluşan bir tesadüf anlamına geliyor aslında bakarsak. Başka kelimeye geçiyoruz. Mahlukat kelimesi. İzin verirseniz bunu sileyim hemen. Mahlukat kelimesi aynı havadis gibi o da çoğul kelimesidir. Mehlukat. Mehlukat Arapça bir kelimedir. Yaratılanlar, yaratılmış olanlar, yaratıklar, mahluklar. Mahluk, mahlukun çoğulu olduğu için mahluk. O da aynı şekilde. Mahluk yaratılmış olanlar, Allah tarafından yaratılan bütün canlılar veya kainatta nerede varsa yaratılmıştır. Bu kelime aslında hepsi halakadan köken alıyor.
Halk. Halk de Arapça dediğim gibi bir kelimedir. Bunlar daha önce ben bahsetmiştim. Aile aile geçiyor hepsi. Türkçe'de şimdi çoğu bulunuyor, bazen de bulunmuyor. Çünkü bunların çok türevleri var biliyorsunuz. Halk aslında bir kaç tane anlam içeriyor. Yaratmak anlamı. Halk, kerden Farsça'da da var. Yani yaratmak, oluşturmak, sıfırdan oluşturmak, hiçten oluşturmak demek, yaratmak demek, halk etmek. Şimdi başka anlamları da dediğim gibi taşıyor. Halk, yine yazayım ben buraya halk. Bir de toplum anlamına da geliyor. İnsanlar anlamına da geliyor halk. Sadece yaratmak değil, toplum anlamına da geliyor. Kul anlamına da geliyor. Şimdi burada ben size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bir konudan bahsetmek istiyorum. Kelimelerin de aynı insanlar gibi kişilikleri var. İnsanın zihninde değişik kavramları var. Kimisinin maneviyatı uyandırıyor. Maneviyat bir anlam yükü var. Maneviyat kavramı var. Kimisinin güzellik kavramı var. Kimisinin sevgi kavramı var. Hani eskiden hatırlıyor musunuz? Bob Ross vardı, ressam. Ben de o ressam gibi geliyor bu kelimeler bana. Çevresinde böyle bunu nakış gibi işlemek gerekiyor. Yani etrafında ne varsa yalnız mıdır? Etrafında başka kardeşleri var mı? Böyle güzelleştirmek için böyle işlemek geliyor insanın içinden. Ben de kendimi o şekilde ayarlıyorum. Bir kelimenin etrafında bütün kavramları, güzellikleri ne varsa onunla ilgili size anlatmak istiyorum. Yine halk kelimesine bağlı olarak bir de icat anlamına da geliyor aynı zamanda. Bir de Türkçe'de bir kelime daha var. Hılkat garibesi duymuşsunuzdur. Hilkat garibesi de helkat yazayım ben. Arapça bir kelimedir. Helkat garibesi. Aslında hem hılkat hem garibe ikisi de Arapçadır ama Arapçada garibul helge diye ben bir kelimeye rastlamadım. Acibul helge var. Yani normalden uzak, normal değil de anormal yaratılmış gibi bir anlam çıkıyor bundan. Çok acayip şekli olan normaller, hani bilim kurgu filmleri var ya, bilim kurgu filmlerinde görüyorsunuz. Hiç bazı şeyleri insana benziyor, bazı şeyleri hayvana benziyor. Yani normal değil.
Şimdi bu kelimeyle ilgili burada bitirelim. Halk veya halk kelimesini. Hafız kelimesine geçeyim. Hafız kelimesi. Hafız. Hafız kelimesi de hafezan veya hifz kelimesinden türüyor. Bu da korumak demek. Hifz etmek, eskiden hifz etmek derdi mesela. Bir şeyi, bir konuyu hifz etmek istiyorum veya Kur'an'ı hifz etmek istiyorum. Yani onu belleğimizde korumak demekti. Diğer bir deyişle ezberlemek. Ezberlemek ise Farsça bir kelimedir. Ezber. Ezber aynı bir şeyi belleğimizde korumak. Onu orada tutmak. Ezberlemek. Ezberlemek de dediğim gibi Farsça bir kelimedir. Yine bu kelimeden türeyen birçok kelime var. Yani bir aile var. Onları konuşmak gerekirse mesela hafız kelimesi, hafız koruyan demek. Bir de muhafızlar var. Aynı kelimeden muhafız. Muhafızlar koruyucular demek. Korumalar demek. Eski filmlerde görüyordunuz. Muhafızlar diye çağırıyorlardı. Muhafızlar şey demekti yani korumalar demek. Bu bazı saraylarda, kalelerin etrafında muhafızlar vardı. Muhafız birliği vardı. Hala bazen kullanılıyor bu kelime. Daha sonra bu kelimeyle ilgili hifz etmek. Farsça'da da daha önce ben bahsetmiştim. Birbirlerinden ayrılırken Allah'a ısmarladık dedikleri zaman Huda hafız deniyor. Allah seni korusun. Aynı Allah'a ısmarladık gibi. Veya Türkçe'de bir deyim daha var. Allah muhafaza. Bir şeyden sakındığımız zaman veya sakındırmak istediğimiz zaman Allah muhafaza deniyor. Allah beni korusun ondan gibi. Mahfuz var. Bir de mahfuz korunmuş demek. Mahfuz. Mahfuz korunan, korunmuş. Çok meşhur bir levh-i mahfuz diye bir kelime var. Levh-i mahfuz Allah nezdinde, Allah dergahında bütün kainatla ilgili tüm bilgilerin korunduğu bir yer demek istemiyorum. Bir kavram levh-i mahfuz. Tabi levh-i mahfuz derken levh-i mahfuz, levh mahfuz. Yani korunan lev. Hani USB'lerin tabi teşbihde hata yoktur. Onun gibi yani bilgilerin korunduğu hafıza.
gibi diye düşünebiliriz. Bellek. Bellek diye düşünebiliriz. Muhafızları da bu şekilde anlattık. Şimdi mahlukla ilgili baştan mahluk kelimesini anlattık ya. Onunla ilgili Attar-ı Neyşabur'dan ben size bir şiir sunmak istiyorum. خدمت حق کن به هر مقام که باشی، خدمت مخلوق افتخار ندارد. Bu şiirden sonra bir kelime daha var. Onu da işleyelim. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Hırka kelimesi var. Hırka. Arapça bir kelimedir. Arapçada herge. Herge anlamına geliyor. Herge daha çok tasavvufi bir deyim veya bir sözcüktür. Cübbe. Eskiden tabii herkes giyerdi. Eski elit tabaka özellikle veya dervişler de değişik şeklini kullanıyorlardı. Sadeliği ifade eden, özellikle tasavvufta sadeliği ifade eden bir giyim, bir giysidir. Cübbe şeklinde uzun, bileklere kadar gelen bir şey. Bunun değişik şekilleri vardı. Hani kışlarda palto giyiyoruz ya, onun da yünden yapılmış şekli vardı. Bu konuyla ilgili hatta şiirler var. Herge, edebiyatta ve tasavvufta, irfanda bununla ilgili çok şiirler var. Güzel şiirler var. Ben bir iki tane bundan size okumak istiyorum. Hafız-ı Şirazi'den hırka ile ilgili şiir. خدا از آن خرقه بیزار است صد بار، که صد بت باشدش در آستینی. Videomuzun sonuna geldik. Size çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.